Merhabalar, Melekçe Lezzetler Mutfağı'ndan herkese selamlar. Ee, bugün kırmızı acı biberden reçel tarifi yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarım kilo şöyle kırmızı küçük acı biberlerim var. Ee, beş adet de kapya biberim var. Bu reçelimizin ismi acı biber reçeli. Ee, namı diğer aşk reçeli de deniliyor. Tatlı acı olduğu için galiba. Arkadaşlar o zaman hemen doğramaya başlıyorum. Ama doğramadan önce küçük bir bilgi. Bu acı biberleri elimizi yakmaması için eldiven giyeceğiz tabii ki. Ben doğramaya kapya biberlerden başladım. Bu şekilde incecik önce dilimliyorum. Ben böyle küçük küçük doğruyorum arkadaşlar ama siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Acı biberleri doğramaya başladım şimdi. Ee, kokusu bile çok farklı. İnsanın genzini yakıyor. İyi ki eldiven giymişim. Ama eldivenlerle de rahat doğrama yapamıyorum bu arada. Onu da belirteyim. Şimdi bunları da küçük küçük doğruyorum aynı şekilde. Ben neden yarısını kapya yarısını acı biber yaptım? Acısı çok baskın olmasın diye arkadaşlar. Size de öyle tavsiye ederim. Bakın yani kokusu bile farklı öbür biberlerden ama çok güzel görünüyorlar. Taptazecik. Ee, şimdi ben bunları şekerle birlikte akşamdan ıslıyorum. Minik minik doğradığım biberlerim ve şekerimi.
beş yüz milim.
Bu ölçü beş yüz milimlik bir bardağım benim. Ama biraz daha şeker atacağım sanırım. Böyle iki bardağa yakın.
Hı hı.
Hemen hemen iki bardak değil.
Hı hı.
Şeker attım ve karıştırıyorum arkadaşlar. Şekeri eriyip tamamen sulanıp e, biberlerimizin daha tatlı olmasını sağlar inşallah diye. Evet, şimdi üstünü streçleyip bırakacağım arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, e, ertesi gün oldu ve ben ocağa koydum acı biber reçelimizi. İçine böyle küçük yarım bir limon sıkıp güzelce yıkadığım limonu içine atıyorum. Onunla beraber pişecek. Ve sonra istersek içinden alıyoruz onu. Ee, bu şekilde bir aparatım var ve onun içinde karanfillerim var. altı adet falan karanfil var. Onu da bıraktım içine. Tarçın falan koymayacağım. Kendi tadında olsun. Evet, reçelimiz hazır neredeyse. Şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar, kanalım çok küçük. Ee, büyümesi için abone olmak gerekiyor. Lütfen abone olur musunuz sizden ricam. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, e, sıcaklığı yerindeyken kavanozlara dolduralım arkadaşlar. Evet, harika. Evet arkadaşlar, şahane görüntüsüyle prensesimiz hazır. Şu muhteşem görüntüye bakın, kıvama harika. Ve araştırdığım kadarıyla birçok şeye faydası varmış kırmızı acı biber reçelinin. Kalp rahatsızlıklarından tutun kansere kadar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lezzet de harika. Arkadaşlar, bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.